on beş yaşında William Gadoury, Mayaların kurdukları şehirlerin yerlerini takım yıldızların iz düşümüne göre haritalandırdıkları şeklinde bir teori oluşturuyor. yirmi üç farklı takım yıldızı inceleyen Gadoury bu incelemesi sonucunda yüz on yedi tane Maya şehrinin takım yıldızların konumlarıyla birebir eşleştiğini fark ediyor. yirmi üçüncü takım yıldızı incelerken bir Maya şehrinin eksik olduğunu fark ediyor. Yani yıldızı var, yüz on yedi tanesi tutuyor, bir tanesi Allah Allah burada orman hiçbir şey yok gibi görünüyor. Kanada Uzay Ajansı'nın uydu fotoğraflarını inceliyor. Google Earth görüntüleriyle bunları birleştirerek bu yirmi üçüncü yıldızın tam olarak iz düşümünün gösterdiği yerde Maya uygarlığına ait seksen altı metre yüksekliğinde devasa bir piramit ve otuz tane de antik binayı bu bölgede keşfediyor.